Amel defterin açık olacak.
Bir sürü insanın hayatını yönlendirebilsin.
Bir de şöyle tablo, Urfa ressamlardan tablo açık artırmayla biraz o gecenin ihtiyacını gittik, ona da plaketini sunduk. Burak Gümüşçü benim ustamın oğlu, eksikliğini vermesin. Sizlerin sayesinde çok kardeşimize burs veriyoruz. Şanlıurfalılar Derneği olarak, Şander olarak yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber her yıl 11 Nisan Kurtuluş Bayramı'nı Urfa'da kutlamak üzere geliyoruz. Urfa'nın ruhani havasını teneffüs etmek üzere geliyoruz. Bu arada da bizi 50 kardeşimize burs veriyoruz. Bu burs vermede büyük katkıları olan, hayrı da sürekli gizli tutan Karaköprü Belediye Başkanımız Avukat Nihat Çiftçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu hayırsever kardeşlerimize de dedik bir şeyimiz olsun, bir plaket verelim, bizi unutmasınlar, önümüzdeki senedeki burslara da katkıları olsun. Bundan dolayı başarılarının devamını diliyorum. Sayın Çiftçi'ye teşekkürler ediyorum. Allah eksikliğini vermesin, hayırlarını da Halil İbrahim bereketiyle bereketlendirsin. Teşekkür ediyorum.
Şander Yönetim Kurulu ve Başkanımız bugün Karaköprümüzdeler. Şanlıurfa'mızın da düşman işgalinden kurtuluşu sebebiyle 11 Nisan programı güzel bir şekilde Urfa'nın kardeşliği, birliği, dostluğu, İnşallah Şanlıurfa'mızın bereketi anlamda bu güzel bahar mevsiminde hep birlikte kutlayacağız. Tabii en önemli olan konu ben yani muhakkak bir sürü Şanlıurfalı iş adamlarımızın, siyasetçilerimizin, hayırsever STK'larımızın bu işte emekleri var. Bu açta gerçekten onların da katkıları var. Ama önemli olan şudur, eğitime destek çıkmamız lazım. Gurbette okuyan gençlerimizin orada gerçekten onlara yön verebilecek, onlara kaynak olabilecek, onlara ilham olabilecek kuruluşları desteklememiz lazım. Ben Nihat Çiftçi olarak bu desteği mümkün mertebe elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Helal hoş olsun diyorum. Sonuçta bu gençler Şanlıurfa'mıza dönecekler. Şanlıurfa'mıza, memleketimize, bu topraklara hizmet edecekler. İnşallah güzel yetişirler. Gelecekleri de parlak olur diyorum. Ben tekrar teşekkür ediyorum başkanım.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.